Merhaba arkadaşlar. Ee, Elektrik devrelerinin modellenmesi dersimizin ikinci bölümündeyiz. Ee, ilk videomuzu çekiyoruz ikinci bölüme ait. Bu bölümün adı kitabımızda da belirtildiği gibi Simulink modeli oluşturmak. Ee, arkadaşlar bu haftada ilk olarak yeni bir Simulink devresi nasıl oluşturulur, ee, bloklar içinden nasıl seçilir ve devre nasıl çalıştırılır konusunda bir takım temel bilgiler vermeyi düşünüyorum. Şimdi daha önceden bir önceki bölümde anlatmıştım arkadaşlar. Simulink Library Browser e, penceresi nasıl açılır? Diyelim ki arkadaşlar bu pencereyi birinci bölümde anlattığım şekilde açtınız. Şunu da karşınızda görüyorsunuz. Simulink Library Browser e, arayüzümüz var. Şimdi bu arayüzün kullanarak bir dosya açmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradaki görüyorsunuz Create a Simulink Model Using a Factory Default Setting seçeneğinde Blank Model seçeneğini seçerseniz sevgili arkadaşlar bir dosya açıldı. Dosyanın adı arkadaşlar Untitled, görüyorsunuz dosyanın adı. Dolayısıyla şu anda dosyamız açık durumda. Şimdi bu dosyanın içine arkadaşlar bir hedefe dönük olarak e, bir devre yerleştireceğiz. E, Bunu da kitabımızda arkadaşlar belirtmişim. Şimdi oraya gelelim. Diyelim ki arkadaşlar elimizde şöyle bir diferansiyel denklem var. Birinci mertebeden arkadaşlar sağ taraflı. Sağ taraftan kastımız da U T birim basamak <clears throat> fonksiyonu. Birim basamak fonksiyonunun özelliği nedir arkadaşlar? <clears throat> Eksi sonsuzdan sıfıra kadar aralıkta sıfır olan, t sıfır andan itibaren sonsuza kadar bir değerini olan bir fonksiyon. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonun hedefimiz şu. Bu devreyi sağlayan, tabii ki bu ilk koşullarda bu e, diferansiyel denklemi sağlayan Y T eğrisinin çizilmesi isteniyor. Demek ki e, Simulink dosyası e, arkadaşlar hem bu diferansiyel denklemi çözecek hem de sonucu çizecek. Eğer diferansiyel denklemler dersinde bilgimiz varsa e, bunun birçok yolla yapılabildiğini biliyoruz. Ama ilave olarak da e, Y T çözümünün denklemini değil eğrisini, çünkü sayısal bir işlem yapacağız arkadaşlar. Eğrisini bulacağız. E, tekrar söylüyorum. U T birim basamak fonksiyonu bir, T büyük sıfır için tanımlı kabul ediyoruz arkadaşlar. Ve bunu sıfır ile on saniye aralığında değişim isteniyor. Y T'nin sıfırdan başlayacak on saniye kadar değişim isteniyor. Şimdi arkadaşlar Bu diferansiyel denklemi, yani iki nokta bir ile verilen diferansiyel denklemin arkadaşlar analog çözümü mümkün. Dsolve komutuyla e, benim dokuz nokta sekiz kitabımda bunun detaylı analizi var. İsteyen oradan da inceleyebilir. Dsolve komutuyla ben bunu analog olarak çözebilirim. Yani diferansiyel denklemler dersinde anlattığımız şekilde bir Y T denklemi tam çözüm olarak, çünkü koşulda verilmiş burada görüyorsunuz, elde edebilirim, bulabilirim. Fakat biz Simulink üzerinden bunu çözmeyi düşündüğümüz için Simulink'te arkadaşlar iki nokta bir denklemi, diferansiyel denklemi iki türlü çözebilirsiniz. Bir, T domeninde arkadaşlar çözebilirsiniz. İki, S domeninde çözebilirsiniz. Ben burada bu problemi S domeninde çözeceğim. Fakat ilerleyen bölümlerde buna benzer problemlerin, hatta diferansiyel denklem sistemlerinin bile T domeninde nasıl Simulink bloklarıyla çözüleceğini de uygulama olarak göstereceğim. Ama şu anda S domeni ile S domeni blokları kullanarak çözmeyi düşünüyorum. Çünkü amacımız dediğimiz gibi bir problemi ne kadar çok alternatif şekilde çözmeyi size öğretebilirsem Simulink konusunda o kadar bilginiz artar ve değeriniz artar bilgi anlamında. Şimdi arkadaşlar önce sistemi çalıştıralım. Bakın giriş üzerinden bir U T bir sistemimiz var. E, transfer fonksiyonundan bahsedeceğim biraz sonra. Bu sistemin girişi arkadaşlar U T bu sisteme giriyor. Çıkışta bir Y T çıkışı elde ediyorsunuz. Bu sistemin T domeni modeli arkadaşlar. B şıkkında ise sistemin S domeni modeli var. U T'nin S domeni modeli U S, Y T'nin S domeni modeli Y S, sistemin de transfer fonksiyonu T S. Transfer fonksiyonu neydi arkadaşlar? Ee, çıkışın girişi oranı. Yani aslında ben transfer fonksiyonu bul, bulmam demek Y S'i U S'e bölmem demek. Şimdi arkadaşlar iki nokta biri e, diferansiyel denklemini T domeninde verilen diferansiyel denklemi S domenine çevirelim arkadaşlar. Bakın ilk koşulda sıfır alındığı için e, Laplace bilgimizi kullanarak iki nokta biri iki nokta ikiye getirdim. Nedir iki nokta birin iki nokta ikideki karşılığı? S çarpı Y S artı iki çarpı Y S eşittir U S. E, buradaki transfer fonksiyonu Y T neye eşit arkadaşlar? Y S bölü U S. Yani çıkış bölü girişe biz transfer fonksiyonu diyoruz. Şimdi arkadaşlar şu işlemi yaparsanız buradaki işlemde eğer Y S'i U S'e bölerseniz ki adı T S oluyor. Karşımıza arkadaşlar bu sonuç çıkacak. bir bölü S artı iki. Şimdi arkadaşlar bunu unutmayın. Şimdi bu transfer fonksiyonun payında S domeninde bir polinom var arkadaşlar. sıfır çarpı S artı bir. Dolayısıyla S'in katsayısı sıfır. Bunu unutmayın. Biraz sonra lazım olacak. Payda ne arkadaşlar?
A S artı B. A ne? bir, B ne? iki. O halde arkadaşlar pay polinomunun e, payı polinom olarak gösterecek olursak sıfır boşluk bir boyutunda bir vektörle gösterilir. Pay polinomu arkadaşlar. Payda polinomu da aç parantez bir boşluk iki kapa parantez polinomuyla gösterilir. Biliyorsunuz bu gösterim e, MATLAB'de e, bu şekilde gösteriliyor polinomlar. Köşeli e, parantez içinde soldan sağa doğru, büyükten küçüğe doğru dereceleri, e, derecelerin katsayılarını giriyorsunuz ve polinom tanımlanmış oluyor. Şu halde arkadaşlar iki nokta üç ile T S polinomunun S domainindeki karşılığını bulmuş oldum arkadaşlar. Şimdi U T birim değerini de biliyoruz. E, sıfır, eksi sonsuzdan sıfır aralığında genliği sıfır olan, sıfır anında bire çıkıp bir, e, sıfır andan sonsuza kadar da genliği bir olan bir e, fonksiyondu arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla e, Untitled adlı dosyamı açıyorum arkadaşlar. Ki az önce açmıştım biliyorsunuz. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? E, açık olan, diğer tarafta açık olan, bakın yan yana getiriyorum bunları. Açık olan Simulink Library Browser içinden benim ihtiyacım olan blokları taşıyacağım. Şimdi arkadaşlar S domaini blok, blokları e, transfer F C N bloklarıdır. Bakın bunu yazdım arkadaşlar, hemen çıktı. Diyorum ki şimdi kitabınızda transfer F C N bloğunun nerede olduğu e, yazılı ama bunu hiç bilmediğinizi kabul ediyorum ve arama tuşuna bakıyor, basıyorum arkadaşlar. Bakın transfer F C N bloğu geldi. Şimdi arkadaşlar bunu bu dosyayı soldaki Untitled dosyasına taşımak istiyorum. İki seçenek var arkadaşlar. Ya sağ tuş yaparsınız. Bu da Add to Block to Model dersiniz. Bunu tıkladığınız andan itibaren otomatik olarak arkadaşlar bakın bu blok e, şeye taşınacak. Dosyaya taşınacak sevgili arkadaşlar. Ya da ya da direkt kulağından tutup bakın geldi. Biraz geç oldu ama geldi. Ya da direkt arkadaşlar kulağından tutup içeri atabilirsiniz. İki yolda görmüş olursunuz. Hangisi işinize gelirse onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben iki tane olduğu için bir tanesini siliyorum. Şu anda arkadaşlar bu dosya e, F C N bloğum geldi. O halde bu ne arkadaşlar? Benim transfer fonksiyonum değil mi? T S dediğim fonksiyon bu. Şimdi bunun sol tarafına arkadaşlar bakın tekrar geri dönüyorum. Sol tarafına değil mi? U S bloğu bağlayacağız. U S'ten kastım ne? U T yani ee, step bloğu. Biliyorsunuz arkadaşlar e, MATLAB'de birim basamak fonksiyonu step fonksiyonu olarak geçer. Şimdi arkadaşlar hemen buraya step yazıyorum. Step. Diyorum ki ara.
Arkadaşlar aradı ve step fonksiyonunu buldu. Bakın şurada. Şimdi bunu diyorum ki e, kulağına e, sağ tuş yapıyorum. Diyorum ki git bunu untitled adlı dosyaya yerleştir. Şimdi arkadaşlar bunu da yollamış oldum. Bakın geldi untitled. Şimdi arkadaşlar bakın. U T'yi transfer fonksiyonunun girişine bağlayacağım. İki, e, iki türlü seçenek var arkadaşlar. Bir, alırsınız mouse'u. Bakın artı oldu mouse'un ucu. Buraya bağlarsınız. Bu birinci seçenektir arkadaşlar. Ya da ikinci seçenek. Burada step bloğu tutuluyken C T R L tuşuna basın ve basılı tutun arkadaşlar. C T R L tuşunu e, klavyede ve bağlayacağınız bloğu tıklayın. Bakın tıkladınız, otomatik bağlandı. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar bu blokların isimleri biliyorsunuz default olarak kapalı. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Formata geliyorum. Format seçeneğine. Bakın format seçeneğinden. Show block name diyorum. On diyorum. Step'i gösterdi. Bunu da işte bakın üzerine basınca mavi olarak transfer F C N yazıyor ama arkadaşlar uzaklaştığınız zaman yazı kayboluyor. Sürekli kalmasını istiyorsanız aynı şeyi burada da uygulayalım arkadaşlar. Formata geliyorum. Show block name'den onu seçiyorum ve şu anda bağlandı. Peki arkadaşlar bir de ne yapmalıyım? Bu çıkışı çizmeliyim. E, çizim görüntüsü biz için hangi blok yapıyordu arkadaşlar bunu? Hangi blok yapıyordu? Scope bloğu yapıyor değil mi? Scope yazıyorum arkadaşlar. Ara diyorum. Ara. Scope'u da buldu arkadaşlar. Bakın. Alıyorum bunu arkadaşlar. Ve hatta şu scope bunu alıyorum ve buraya koyuyorum. Ve diyorum ki bu bunu buna bağla. Ne yaptım arkadaşlar? C T R L tuşuna C T R L tuşuna basılı tuttum. Diğer tarafa bastım ve otomatik bağlandı arkadaşlar. Düzelttim. Şimdi şu anda arkadaşlar Simulink devremiz tamamlandı. Bakın tamamlandı. Ama problem Simulink devresine hala uygulanmadı. Step'imiz var. Transfer fonksiyonumuz var ve scope'umuz var. Bu scope'u da arkadaşlar aynı şekilde format üzerinden ismini göstereyim. Bu çok önemli değil ama e, bu dosyayı e, görüp de e, kullanmak isteyenler için altında isim olmasında fayda var. Çünkü o bunun ne dosyası olduğunu bilmiyorsa, Simulink'in acemisi ise neyi araması gerektiğini de bilmiyordu. Dolayısıyla scope yazmakta fayda var. Şimdi arkadaşlar gelelim transfer F C N bloğunun problemi uyarlanmasına. Şimdi arkadaşlar bakın, çift tıkladığım zaman tüm ayar pencereleri açılır. Bakın şimdi arkadaşlar dikkatli bakın. Şimdi burada numerator coefficient var. Ne demek numerator? Pay katsayıları. Alttaki ne? Denominator coefficient. Bu da payda katsayıları. Şimdi arkadaşlar bakın mevcut e, default ayarlarda, şimdi az önce biliyorsunuz direkt olarak transfer F C N bloğunu dosyanın içine attım. Default ayarlar bunlar. Benim problemdeki ayarlar bunlar değil. Şimdi benim arkadaşlar bakın alt tarafta da şu gözüksün.
Aynı anda üç şeyi görelim arkadaşlar. Bakın, benim dosyamda transfer fonksiyonumun değeri bir bölü S artı iki. Burası ne? bir bölü S artı bir. Niye S artı bir? Bakın. Payda S yok. S'in katsayısı sıfır. O halde sıfır çarpı S virgül bir. Niye? Oradaki şu görmüş olduğunuz bir arkadaşlar, değil mi? Şimdi paydaya bakalım, denominator şuraya. S'in katsayısı bir, sabit sayı bir, bir, bir gördüğünüz gibi. Ama bu benim problemim değil. Benim problemim ne? bir bölü S artı. Yukarıda ne yapmalıyım arkadaşlar? Buradaki biri iki yapmalıyım ve apply demeliyim. Bakın arkadaşlar, otomatik olarak S artı iki oldu. O halde e, transfer fonksiyonu bloğum arkadaşlar şu anda tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, devreyi oluşturduk. E, şimdi e, transfer F C N bloğun ayarını yaptık. E, step bloğun ayarına gelelim arkadaşlar. Çift tıklıyoruz. Bakın, e, bu step bloğun ayarı önemli arkadaşlar. Bazen karıştırılıyor. Şimdi step bloğun arkadaşlar e, içinde step time, final value, initial value ifadeleri var. Şimdi arkadaşlar, bunlar ne anlama geliyor? Bunları önce size e, güzelce izah edeyim. Bakın, bu variable step auto en altta köşeye bak basarak arkadaşlar nereye gidiyorduk? Hatırlarsanız configuration parameters penceresine geliyorduk, değil mi? Şimdi bunu sağa çekeyim arkadaşlar. Bakın. Birinci haftada e, ki kitabınızda da arkadaşlar ben şeyini söyleyeyim size, bu ekran görüntüsünü. E, şekil bir nokta sekizde kitabınızda bölüm birde şekil bir nokta sekizde bu ekran görüntüsü var. Şimdi arkadaşlar bakın, start time neydi? Simülasyonun başladığı zaman, değil mi? Saniye. Demek ki bu simülasyon sıfır saniyede başlayacak, değil mi? Şimdi arkadaşlar şeyi açıyorum. Step, step bloğunu açıyorum. Bakın, onu da şuraya yerleştireyim. Şimdi bakın. Step time arkadaşlar. Step time bloğu e, initial value dediğimiz sıfır değerini, genlik değeridir arkadaşlar bu değerini. Start time ile step time arasındaki zaman bo, e, zaman dilimi boyunca initial value'yu alır. Bakın, tekrar söylüyorum. Bunu öğrenciler karıştırıyorlar. Tekrar söylüyorum. Simulink dosyasının başladığı zaman dilimine start time diyoruz artık. Evet, start time. Bu da kaç? Bu örnekte sıfır. Step time'da burada ben bir mi girmişim? bir girdim. Default ayarda birdir arkadaşlar. Bu değiştirilebilir. Demek ki sıfır saniye ile, yani start time ile step time arasında geçen sürede step bloğu sıfır değerini alacak. Yani çıkışında sıfır üretecek. Peki e, bir saniyeden sonra bize step time değerinden sonra ne üretecek? Final value üretecek. Nasıl bir şey arkadaşlar bu? O halde özetle şunu söylüyorum. Mevcut ayarlarla step start time, step time, initial value ve final value ayarları ile şekilde görmüş olduğumuz ayarlarla Şöyle bir e, eğri düşünün kafanızda. Step bloğunun çıkışında sıfır saniye ile bir saniye arasında değeri initial value yani sıfır olan, step time'dan sonra çıkışı final value olan bir e, eğri görmemiz gerekiyor. Şimdi bunu şimdi kitabınızda olmamasına rağmen arkadaşlar işte şeylerin e, videoların böyle faydası da var. E, direkt kitaptaki anlatımlara müdahale edebiliyorsunuz, daha açabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ne yaptım? Tuttum ben buraya bir scope daha bağladım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi sıfır on saniye demiştik değil mi? Bak burada sıfır on saniye demek şeyimiz doğru. Bir problem yok burada arkadaşlar. Bakın okey dedim, bunu kapattım. Şimdi çocuklar on saniye boyunca ben bu dosyayı bir çalıştırayım. Şimdi çıkışa bakmayacağım. Yalnızca size step bloğunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu anda derleme yapılıyor. Bu derleme sonucunda hata compile, compiling bitti, hata çıkmadı. Program da bitti. Şimdi arkadaşlar bakın yalnızca scope bire tıklayacağım. İzleyin şimdi arkadaşlar beni. Bakın anlatmak istediğim en güzel şey ekranda göreceğiniz sonucu. Bakın arkadaşlar tam da bunu atmak istiyordum. Bakın. Start time burası mı? sıfır. Step time burası mı? bir. Şu ne? Initial value. Demek ki start time ile step time arasında bu çıkışta sıfır genliğinde. Doğru mu? Tam step time biter bitmez yani bir saniyede de final value. Kaç final value arkadaşlar? Buraya taşıyorum bakın bunu. Final value'muz kaç? bir. Bakın bir aldı, gördünüz mü? Heh. O halde arkadaşlar bu sistem yani mevcut devrenin bu ayarlarıyla giriş gerilimi transfer F C N'ye bir saniye geç olarak yollanıyor. Yok hocam ben e, sıfır saniyede bir vermesini istiyorum derseniz arkadaşlar o zaman step time'ı sıfır yaparsınız. Bakın izleyin, tekrar biraz sonra değiştireceğim bunu. Bakın apply diyorum arkadaşlar. OK diyorum. Bir daha çalışıyorum. Bakın bu step'in sıfır bir aralığındaki aralıktaki e, sıfır genliğin bir genlik olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Tekrar çalıştırıyorum. Hatta buradan da çalıştırabilirim arkadaşlar. Bakın burada start butonum var. Ötekine geçmeme gerek yok. Bakın arkadaşlar izleyin. Gördünüz mü? Bakın sıfır andan itibaren direkt bire geldi. Yani sıfır bir aralığındaki sıfır olan genlik ortadan kalktı. bir oldu. Doğru mu arkadaşlar? Tekrar biz isterseniz default ayarlara geçelim. Kitabımızda çünkü burası e, bir gözüküyor. Apply dedik. OK dedik arkadaşlar. O halde o halde arkadaşlar artık şeyi kaldırabilirim. Sizin orijinal dosyaya döneyim çünkü e, kitabınızda buradaki üstteki scope yok arkadaşlar. Bunu tekrar kayıt altına alayım mevcut haliyle arkadaşlar. Save diyorum. Save diyorum arkadaşlar. Şimdi bunu kaydetti. Şimdi çocuklar bu dosyanın adı Untitled değil mi? Untitled. Nereye kaydediyor? Benim şu anda açık olan bakın MATLAB ekranda tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Bakın MATLAB ekranda şurada bir pencere var. Gördünüz mü?
Bu pencerenin içindeki hangi adreste? E direktörümde, D alt direktöründe, kitaplığım içinde, kitapta elektrik makine model, elektrik devre modellemesinin içinde, Simulink iki bin A dosyalarının içine kaydedecek arkadaşlar. Şimdi eğer bu dosyada, bu bahsettiğimiz alanda arkadaşlar şey varsa, e, aynı adda bir dosya varsa bana der ki e, aynı adda dosya var, problem oluşturabilir. O yüzden ben ne yapmalıyım arkadaşlar? Untitled dosyasının adını mesela değiştiririm. Untitled bir yapıyorum. Tamam mı? Aynı dosyadan çünkü vardı orada. Şimdi kaydet diyorum arkadaşlar. Bakın kaydettik. Şu anda dosyamızın adı ne? Bakın arkadaşlar izleyin. Untitled bir adlı alt çizgi tabi. Sakın buraya düz çizgi koymayın. O MATLAB düz çizgi kabul etmez arkadaşlar. Simulink. Mutlaka alt çizgi koyacaksınız. Soru işareti, ünlem gibi şeylerle çalışmaz. Türkçe karakter koymayacaksınız. Dosyanın adına bunu MATLAB dokuz nokta sekizde detaylı olarak anlattım. Burada tekrar gerek yok. Şimdi arkadaşlar nereye geldik artık? Demek ki sistemin ayarlarını yaptım. Tekrar bakıyorum arkadaşlar. Step time bir, initial value sıfır, final value sıfır. Şimdi arkadaşlar çalıştıralım dosyamızı ve Y T eğrisine bakalım sevgili arkadaşlar. Bakın çalıştırıyorum. Değil mi? Çalıştı ve Y T eğrisine bakın arkadaşlar ne çıktı? İzleyin. Bakın gördünüz mü? Gecikmesinin sebebini az önce izah etmiştim. Çocuklar işte çıkıştaki eğrimiz Y T eğrisi bu arkadaşlar. Bakın. Herhangi bir noktada herhangi bir aldığı değeri rahatlıkla takip edebilirsiniz. Şöyle bir çıkış var. Demek ki bu dosyanın ya da doğrusu az önce vermiş olduğum diferansiyel denklemi sağlayan Y T eğrisinin arkadaşlar çıkış değeri, çıkış e, fonksiyonu bu görmüş olduğunuz fonksiyon arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar anlattığım tüm bilgiler kitabınızda e, mevcut. Mesela dosya içine blokların yerleştirilmesi gördüğünüz gibi. Sonra blokların birbirine bağlanması arkadaşlar. Blokların arka planda problemlere göre ayarlanması. Tek tek bu anlattığım step bloğunun ayarları nasıl yapılıyor? Bunları tek tek gösterdim arkadaşlar. Şimdi e, bir sonraki videoda arkadaşlar scope e, ayarıyla başlayacağız. E, çünkü o biraz uzun sürecek. Scope ayarı önemli. E, çeşitli seçenekleri var. E, dolayısıyla birinci videoyu burada tamamlayalım. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.